Arkadaşlar hoş geldiniz. Dedim ki sizlerle beraber şöyle bir Sonic Prime konuşalım. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde Sonic Prime'ın 3. sezonu yayınlandı ve bu 3. sezonla birlikte de sanıyorum ki Sonic Prime sonunda bitmiş oldu. Beklediğimden uzun sürdü bu arada, onu söyleyeyim. Bir yandan da aslında 3. sezonda bitmeyeceğine dair belli başlı şüphelerim vardı ancak zaten elemanlar açıklamış 3. sezonda biteceğini vesaire. Bitti. Ben de tabii ki izledim. 3. sezon çıktığı gibi hemen izledim. Sizlerle birazcık Sonic Prime'ı konuşacağız. Ancak şöyle bir şey yapacağım. Direkt olarak 3. sezonu konuşmayacağım. İlk çıktığı zaman da hatırlarsanız bir video yapmıştım. İsterseniz o videoyu da gidip izleyebilirsiniz. Aralık 2022'de çıkmıştı hatırlarsanız Sonic Prime. Neyse ki bir sene içerisinde Sonic Prime işini bitirebildiler. Biz de çok fazla beklemeden bir sene içinde 3 sezonu izleyebildik. Bu konuda mutluyum. Zaten muhtemelen hani Sonic Prime çoktan hazırlanmıştır. Zamanı geldikçe bölümler yayınlanmıştır. Çünkü duyurulduğundan uzun bir süre sonra biz izlemeye başlamıştık Sonic Prime'ı. Konsept tasarımları falan gösterildikten çok sonra, 2 sene kadar sonra izlemeye başlamıştık. Bir sene içerisinde Sonic Prime'i izleyebildik. Bu videoda bütün Sonic Prime konuşacağız arkadaşlar. Birinci sezon, ikinci sezon, üçüncü sezon nasıl olmuş, nasıl olmamış. Spoiler'a gireceğim. Spoiler'ı anlatacağım bir kısım olacak. Kim izlemeli, kim izlememeli, Sonic fanlarını tatmin edebilmiş mi? Ben bir Sonic fanıyımdır. Eğer ki kanalıma ilk kez geldiyseniz hoş geldiniz. Sonic içeriklerimiz mevcut. Gelmeye de devam edecek. Sonic çok severim. Sonic'le büyümüş biriyim. Sonic işlerine de olabildiğince hakimim. O yüzden bir Sonic fanı gözünden izleyeceksiniz. Öte yandan Sonic sevmeyenler için ne ifade edecek bu animasyon dizi? Bunları konuşacağız. Hem sezon sezon hem de genel olarak bir muhabbet yapacağız. Aslında ben sezon sezon konuşmak istiyordum dediğim gibi. İlk videoyu da zaten birinci sezon üzerine yapmıştım. Ancak ikinci sezonu izlediğimde fark ettim ki sezon sezon konuşulacak hiçbir olay yok arkadaşlar Sonic Prime'ın. İlk videomda da söylediğim gibi Sonic Prime keyifli bir animasyondan başka bir şey değil. Daha fazlası olamıyor. O zaman şöyle genel bir Sonic Prime'dan bahsetmeye başlayalım. Şimdi öncelikle Sonic Prime'ı spoilersız anlatacağım. Ancak şöyle bir ayrım yapmak istiyorum. Sonic severler ve Sonic sevmeyenler olarak ikiye böleceğim. Bu çok önemli bir ayrım çünkü Sonic sevmeyen biri için Sonic dizisinin hiçbir anlamı yok gibi bir şey. Seyir keyfi kesinlikle yüksek. Tatlı bir senaryosu var. Multiverse olayını Sonic evreninde izliyoruz. Keyifli, güzel aksiyon sekansları özellikle oldukça doyurucu. Ancak Sonic sevmeyen biri için zannetmiyorum ki Sonic Prime çok keyifli bir iş olsun. O yüzden Sonic Prime'ı eğer Sonic hayranı değilseniz sizlere çok fazla öneremiyorum. Keyifli vakit geçirebilirsiniz. Bir bölüm 20 dakika çerezlik. Hani zaman geçirmek için izleyebilirsiniz ama öte yandan çok keyif alabileceğiniz bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü özel hiçbir şey sunmuyor. Ne yönetmenlik tarafından, ne senaryo tarafından, ne animasyon kalitesi bakımından. Animasyon kalitesi bakımından iyi ama özellikle izlemenizi tavsiye edecek kadar iyi değil. Çalışıyor sadece. İyi olan kısmı o. Zaten ben Sonic Prime'ı da o yüzden övmek istiyorum bir noktaya kadar. Eli yüzü düzgün Sonic işlerini izlemeyi seviyorum ve Sonic Prime da kesinlikle eli yüzü düzgün, başı ve sonu olan bir Sonic işi. Hem Sonic lore'una hakim hem de bunun üstüne bir şeyler katabiliyor. Başı ve sonu var. Oldukça keyifli ve işte burada da Sonic sevenleri devreye sokacağım. Sonic seviyorsanız Sonic Prime'i kesinlikle izliyorsunuz. Yani diretiyorum bunu. <laughs> Oldukça keyif alacaksınızdır sevgili Sonic fanları. Çünkü Sonic'i gerçekten Sonic olarak izliyorsunuz her şeyden önce. Bu en son çıkan Sonic animasyonuna baktığımızda Sonic Boom'u mesela örnek alacağım. Her ne kadar Sonic Boom'un tüm bölümlerini izlemesem de Sonic Boom birazcık sönüktü ve birazcık daha episodik ilerliyordu bildiğiniz üzere. Her bölüm birbirinden birazcık farklıydı. Çok böyle sabit bir hikaye anlatmıyordu ve çok çocuksuydu. Ancak Sonic Prime bunu kırmış. Kendi hikayesini, kendi evrenini, kendi karakterlerini birazcık ortaya koyabilmiş. Hem de bunu Sonic lore'undan çıkmadan başarmış. Gerçekten Sonic izliyorsunuz, onu söyleyeyim. Ve bu kesinlikle çok güzel bir şey. Benim gibi Sonic seven bir insan olarak kesinlikle seyir zevki yüksek bir iş olmuş Sonic Prime. Başıyla sonuyla. Ancak bu demek değil ki Sonic Prime <laughs> Çok başarılı bir animasyon. Hayır değil. Çok fazla eksiği var ve eminim ki Netflix'in belli başlı diretmeleri Sonic Prime'ı çok daha yere çekmiştir. O konuda belli başlı şüphelerim var. Ama genel olarak spoilersız bir yorum duymak istiyorsanız şunu söyleyebilirim. Sonic seviyorsanız kesinlikle Sonic Prime'i sizlere tavsiye ediyorum. Oldukça keyifli bir iş olmuş. Gerek animasyonlarıyla, gerek senaryosuyla, gerek oyuncu kadrosuyla vesaire eli yüzü düzgün bir Sonic işi olmuş. Bunu çok tekrar edeceğim çünkü son yıllarda bildiğiniz üzere, gerçi son yıllarda biraz toparladı ama özellikle bu 2022'den öncesine baktığımızda Sonic'in durumu bayağı kötüydü. İşte 2023'te falan bayağı bir toparlamaya başladı Sonic. Sonic Prime de bu Sonic'in toparlanma aşamasında güzel bir adım ve o yüzden ben Sonic Prime'dan memnunum ancak eksik kısımları var. Özellikle bazı bölümlerin sadece aksiyondan oluşması, diyalogların çok kıytırık olması, senaryonun bir noktadan sonra bir düğüme bağlanıp asla ilerleyememesi, gereğinden çok daha uzun tutulması gibi belli başlı problemleri var. Belli ki Netflix bunu 3 sezona zorla böldürüp daha fazla bölüm ekletmiş. Daha hani uzun süre satılsın diye bazı sıkıntıları var ama genel olarak baktığımızda keyifli bir işle karşı karşıyayız. Biraz daha detaylı konuşursak artık spoiler'a vesaire çatır çatır gireceğim. Kendinizi hazırlayın. Çünkü Sonic Prime, Sonic fanlarına ne gibi şeyler sunuyor? Plot twistleri nasıl, keyifli mi, şaşırtıcı mı, eğlenceli mi, hikaye nasıl ilerliyor, nasıl sonlanıyor, bunları konuşmam lazım. Şimdi bu 3 sezon arasında benim en sevdiğim sezon kesinlikle ilk sezonda her şeyden önce. Çünkü şu şekilde ayarlanmış Sonic Prime'in hikayesi. Birinci sezon giriş, ikinci sezon gelişme ve üçüncü sezon sonuç olarak, hani giriş gelişme sonuç olarak ayarlanmış. Ancak ikinci ve üçüncü sezonu aşırı zayıf buldum. Her ne kadar ilk sezona baktığınızda hem karakterleri tanıtmak açısından, hem evrenleri tanıtmak açısından, hem diyaloglar hem de aksiyon tarafında baktığımızda birinci sezon oldukça ortalama ve keyifli bir iş olarak karşımıza çıkarken ikinci sezon ve üçüncü sezona baktığımda ben aynı hikayenin zorla uzatılıp aksiyona boğulduğunu görüyorum. Üçüncü sezondan bir tık daha keyif aldığımı söyleyebilirim. Belli başlı gördüğüm sahneler ve kurgudan ötürü. Ancak ikinci sezonu izlerken bayağı sıkılmıştım. O yüzden zaten hani ikinci sezonu izlediğimde dedim ki hani tamam abi ben buna böyle sezon sezon video yapmayacağım. Bu o kadar da <laughs> eğlenceli bir iş değil. İkinci sezonda çünkü birinci sezonun birebir aynısını izliyoruz hatırlarsanız. İlk sezonda ne oluyordu? Tamam, karakterleri tanıyorduk, evrenleri tanıyorduk. Evrenleri tanımakla beraber yeni başka evrenlerdeki işte Knuckles'ları, Rouge'ları, Tails'ları görüyorduk. Böyle bir heyecana kapılıyorduk. Her bölümde farklı bir evren görüyorduk. Birazcık da izlemesi keyifliydi. Sonra ikinci sezonu geçtik. Birazcık ikinci sezonu konuşayım. İkinci sezonun tek olayı Metal Sonic'ti. Sonic Prime, Sonic evrenine yeni bir Metal Sonic kazandırdı ve ben onu da çok beğenmedim açıkçası. İnsanlar çok övmüş. Metal Sonic'e yeni bir yorum getirdi. İşte komik böyle esprili bir Metal Sonic getirdiler diye çok övmüşler. Kötü değil. Çok keyifli bir karakter olmuş yeni Metal Sonic. Spoiler yediniz farkındaysanız. İzlemediyseniz yapacak bir şey yok, uyarmıştım. Ancak benim tanıdığım Metal Sonic böyle daha sessiz, havalı, Sonic'ten her zaman bir adım ötede olan bir karakter olduğu için ben o Metal Sonic'i çok fazla <laughs> beğenemedim, özümseyemedim. Ki benim en sevdiğim Sonic işi de bu arada Sonic OVA'dır. Bir animedir kendisi. 1990'larda çıkmış olan Sonic OVA diye aratırsanız eğer izlemediyseniz çok tavsiye ederim. Gerçekten has Sonic işidir. Metal Sonic'le karşılaştığımız harika bir animasyondur benim için. Animedir de diyebiliriz. Ben asıl işte o Metal Sonic portresini seviyorum ve oyunlardan tanıdığımız, bildiğimiz Metal Sonic portresini seviyorum. İkinci sezonun en büyük olayı buydu. Onun dışında ikinci sezon tamamen ilk sezonu uzatmak amacıyla yapılmış gibi geldi bana. Çünkü ilk sezonda ne yapıyorduk? Dağılmış olan kristalleri toplayıp dünyayı kurtarmaya çalışıyorduk. İkinci sezonda tam o kristalleri toplamışken o kristaller tekrardan dağılıyor. Hadi biraz daha toplayalım vesaire muhabbetine giriliyor. O noktada benim çok canım sıkıldı.
Sıkılmıştı. Ya zaten biz bu kristal toplama işini atlatmadık mı kardeşim? Niye ikinci sezonda da tekrardan kristal kovalıyoruz? Sürekli bir aksiyon, sürekli bir aksiyon. Diyaloglar da kısılıyor aynı şekilde ikinci sezonda. Sinirlenmiştim. Ana olayın zaten Sonic'in ilk sezonda kristale kafa atarak gerçekliği parçalaması vesaire olduğunu biliyorsunuz. O konudan çok bahsetmeyeceğim. Güzel bir konsept. İzlemesi de çok keyifli. Sonic'in böyle hiçlikten çıkıp başka bir evrene girmesi, başka evrenden karakterleri toplayıp başka evrenlere götürmesi vesaire. İkinci sezonun aslında birazcık olayı oydu. Farklı evrendeki karakterler farklı evrendeki karakterlerle birleşiyordu. Arkadaş oluyordu. Kimisi ihanet ediyordu birbirine, kimisi kişilik kazanıyordu. Mesela en çok öne çıkan karakterlerden biri Robot Amy'ydi. İsmini hatırlamıyorum. Rose diyorlardı sürekli birbirlerine. Ancak Robot Amy'nin mesela kendi varlığının bilincini falan kazanması keyifli sahnelerdi ama ikinci sezondan ben nedense sıkıldım ve ikinci sezonun en büyük tabii bir başka pilot twist'i de sonunda Nine'ın, yani bizim New York'taki Tails'ın birden kötü karaktere dönüşüp tamam abi ben bütün kristalleri toplayıp hepinizin içinden geçeceğim, kendi dünyamı yaratacağım demesiydi. O noktaya kadar bizim bütün farklı evrenlerden tanıdığımız Eggman'ler bir kenara atıldı. Nine baş düşman olarak karşımıza çıktı. Bu ilginç bir detaydı ve hoşuma gitti. Her ne kadar ben bu yeni tanıtılan Eggman'lerden de çok keyif alsam da işte yaşlı, genç, ergen ve bildiğimiz Eggman olmak üzere 5-6 tane farklı Eggman'le karşılaşıyoruz. Farklı evrenlerden gelmiş olan. Her ne kadar ben bu Eggman konseyinden çok keyif almış olsam da Nine'ın baş düşman olarak ortaya çıkması bir ayrı hoşuma gitti. Çünkü Nine dediğimiz karakter Tails'ın birebir doppelganger, yani görsel ikizi ve Sonic için çok büyük bir anlam ifade ediyor. 3. sezonda da bunu çok güzel izliyoruz. Nine böyle herkesi öldüreceğim falan moduna giriyor. Sonic de çıkıp abi yapma kardeşiz be falan <laughs> çekiyor. O yüzden çok eğlendim ben. Nine'ın baş düşman olması da sanırım ikinci sezonun son bölümünde sadece görüyoruz bunu. En önemli noktalarından biriydi ama ben ilk sezondan aldığım keyfin onda birini ikinci sezondan alamadım. Öte yandan bu arada her ne kadar ikinci sezon çok daha aksiyon odaklı olsa da ben Sonic Prime'in aksiyon sekanslarını seviyorum. Bu 3 sezonu konuştuktan sonra işin teknik detaylarından da bahsedeceğim ancak aksiyon sekansları keyifli. Her ne kadar çok iyi yönetildiğini düşünmesem de çoğunlukla Sonic'in hızlı gittiği sahnelerde ve savaştığı sahnelerde keyif alabiliyorsunuz. Hızlı karakterleri ekrana yansıtmak zordur arkadaşlar ve Sonic Prime bunun altından bir şekilde kalkabiliyor. Aksiyon sekansları keyifli. Çok iyi değiller ama izleniyor. Keşke birazcık daha dozajı azaltılsaydı ancak aksiyonun da dozajını azalttığımızda senaryonun bu kadar uzun bir diziye hizmet edemediğini görüyoruz diyaloglar aracılığıyla. Sanki Sonic Prime'ın diyalogları çok da böyle iç açıcı değil. Çoğunlukla en azından. Ya çok basit kalıyorlar ya da yani hikaye çok hizmet edemiyorlar. Çoğunlukla ara doldurma amaçlı kullanılıyor. Çok nadiren başarılı yazılmış diyaloglarla karşılaşıyoruz. 3. sezonda bunu bir tık daha yapmışlar. Öte yandan diyaloglar dediğimde genel olarak ben dizinin mizahından da bahsetmek istiyorum. Araya sıkıştıracağım bunda. Dizinin mizahını beğendim. Özellikle bu Sonic Boom'dan sonra Sonic'in böyle bir aşırı çocuklaşmaya çalıştığı bir nokta var ki zaten özür dilerim arkadaşlar ama Sonic çocuk karakterleri maalesef bu konuda bir şey diyemem ancak Sonic Prime bence mizahını güzel seviyede tutmuş. Bazı noktalarda gerçekten güldüm. Hani gerçek anlamda güldüm ki ben böyle bir şeyler izlerken çok gülmem. Sonic özellikle bizim bildiğimiz Sonic olduğu için de bunun da büyük bir katkısı vardır. Mizahını da beğendim dizinin. O konuda da çok abartmamışlar veya çok ucuzlaşmamışlar. Hoş bir Mizah havasıyla bizi karşılıyor Sonic Prime. Yeri geldiğinde ciddi de olabiliyor, yeri geldiğinde komik de olabiliyor. Bunları bazen çok alakasız anlarda karıştırabiliyor ama genel olarak mizahından da keyif aldığını söyleyebilirim. İşin final kısmına geldiğimizde 3. sezon hiç beklentim yoktu açıkçası. Çünkü ne iyi bir final beklentim vardı ne de bu hikayenin böyle herhangi bir yere varacağını, çok iyi bir sezonla karşılaşabileceğimizi düşünüyordum ve öyle de oldu. 3. sezon sanırım en boş sezonlardan biriydi. Çünkü hani ben 2 sezondur şikayet ediyorum ya, çok aksiyon var, diyaloglar azalıyor. Özellikle ikinci sezonda, her ne kadar ilk sezonu daha çok beğensem de 3. sezon arkadaşlar resmen bir filmin son yarım saatini alıp 7 bölümü uzatmışlar gibi bir son fight yapılıyor <laughs> ve bu 7 bölüm boyunca sürüyor arkadaşlar. 7 bölüm boyunca elemanlar aynı yerde sürekli git gel şeklinde savaşıyor. Savaşların bir dinamiği olur. İyi taraf birazcık yükselir, kötü taraf onu yener. İyi taraf biraz daha yükselir ve savaş biter. Yok abi yani <laughs> Sonic Prime'ın 3. sezonunda bir Sonic tarafı kazanır gibi oluyor, sonra Nine'ın tarafı kazanıyor. Bir tarafta Sonic'in tarafı kazanıyor, sonra yok abi Nine kazanıyormuş falan. Yani 7 bölüm boyunca en azından hadi 6 bölüm diyeyim, bir bölüm tanıtım olarak geçiyor ve özellikle 3. sezonun ilk bölümünden bayağı keyif aldım. Bölüm bölüm konuşmuyorum ama 3. sezonu taze izlediğim için birazcık daha net hatırlıyorum tabii, takdir edebileceğiniz gibi. 3. sezonun sürekli aynı mekanda geçmesi ve sürekli uzatması, aynı savaşı devam ettirmesi benim birazcık canımı sıktı. Her ne kadar 3. sezonda yapılan diyaloglar vesaire bir tık daha keyifli olsa da işte özellikle az önce de bahsettim, Sonic'in Nine'i arkadaşı olarak görmesi ve Nine'ın da sürekli sen kahramanlık yapmıyorsun, sen bencil bir şerefsizsin falan diye böyle Sonic'e saldırması keyifli sahnelerde. Öte yandan Shadow'u daha çok görebildik. Shadow da aynı şekilde kendini güzel bir şekilde ortaya koyabildi. Hatta şey sahnesi çok hoşuma gitti. 3. sezonun da güzel olaylarından biriydi. Shadow'un çıkıp ben en güçlü yaşam formuyum demesi çok iyiydi. Tabii bunu sonra iki kez söyleyip biraz havasını kaçırdı ama Shadow izlemek çok keyifliydi. Onun üstüne Chaos Zümrüt'ünü alıp Chaos Control deyip böyle Prizma'yı kurtarması da güzel bir detaydı. Tabii ilk sezonda da vardı Shadow ama Shadow'u birazcık özlediğim için Shadow'a da ayrı bir parantez açmak istedim. 3. sezon olayı da bu arkadaşlar. Tamamen böyle savaş ve aksiyon izliyorsunuz. Yakalayabilirseniz belli başlı hoş diyaloglar var ama genelde diyaloglar da çok hani iç açıcı değil. Diyaloglar genelde şu tarzda ilerliyor. Yaparız abi, savaşırız abi, biz canız abi, yapalım, savaşalım, hadi bir planım var, güven, arkadaşlık var. Bütün sezon bu şekilde ilerliyor. Birazcık can sıkıcı ve sürekli aynı mekanda da ilerlediği için bölümden bölüme sanki bir şey değişmiyormuş gibi hissediyorsunuz. Dediğim gibi bunun da sebebinin dizinin biraz uzunluğu olduğunu düşünüyorum. Dizi eğer 24 bölüm değil de 12 ila 16 bölüm arasında olsaydı emin olun çok daha güzel bir dizi olurdu. O bütün gereksiz aksiyon sekansları çıkar, yerine daha oturaklı sahneler gelirdi. Hem yapımcı firmaya da daha detaylı sahneler çekmeleri için vakit verilmiş olurdu. Çok daha güzel olurdu. Bir tık uzatılmış gibi geliyor bana. 3. sezonda o yüzden bana bayağı boş geldi. Pek çok kez de özellikle 3. sezonda şeyi görüyorsunuz. Mesela Sonic diyor ki kendimi feda edeceğim abi diyor. İşte Knuckles, Shadow arkadaşları vesaire kendini feda etme savaşalım yapıyor. Savaşıyorlar. İşin sonunda yine Sonic kendini feda eder gibi oluyor. Nine'i ikna edip etmediği birazcık böyle bir senaryo tarafında da çok etkileyici değil ama işin sonunda Sonic bir şekilde tahmin edebileceğimiz gibi iyi sonla bitiriyor olayı. Kristali birleştiriyor ve Green Hill'i tekrardan, sadece Green Hill'i değil bildiğimiz gerçekliği de tekrardan birleştirerek mutlu sona kavuşuyor mu acaba? Sonic Prime'ın sonu güzel bir şekilde bitiyor. Gerçekten Sonic Prime 3 sezona bitmiş gibi gözüküyor ancak tam Sonic sosisli sandviçleriyle bizimkilerin yanına gitmişken her şey güzelmiş derken yine Bir patlama dalgasıyla karşılaşıyoruz ve Sonic hadi bakalım savaşalım vesaire tarzında sözler ediyor ve kapı açık bırakılıyor. Yani ben Sonic Prime'in devam etmesini istemem açıkçası. Çünkü o karakterler tüketti kendini. Ben ikinci sezonda özellikle daha fazla evren görürüz diye düşündüm ama hayır, 3-4 farklı sadece evren gördük. İşte Amazon ormanları Green Hill'i, Karayip Korsanları Green Hill'i ve Cyberpunk Green Hill'i olmak üzere 3-4 farklı dünya gördük ve bunların üstüne hiçbir şey eklenmedi. 3 sezon bu karakterler üzerinden devam etti. Bir 3 sezon daha aynı karakterleri görmek istemem. Ha, şöyle bir şey yaparlar. Farklı bir 3 evren getirirler. Böyle devam edebilirler mi? Edebilirler ama bence Sonic için Multiverse kapısı kapandı artık. Ne isterim? Ha, şunu da bu arada yapımcılar belirtmiş sanırım. Sonic Prime'ın işi bitti. Daha fazla sezon bölüm gelmeyecek demişler ancak şunu isteyebilirim. Yine bu çizim tarzında yine aynı animasyon ekibinin elinden çıkacak olan farklı bir Sonic işi izlemek kesinlikle isterim. Çünkü birazcık teknik detaylardan bahsedelim istiyorum. Dediğim gibi her şeyden önce Sonic Prime eli yüzü düzgün bir iş. Başı ve sonu var. Asla seyircisini üzmez eğer ki Sonic'ten nefret etmiyorsanız. Çok fazla kızabileceğiniz bir şey yok. Tamam, yeri geldiğinde çok uzatılıyor. Sadece aksiyona boğuluyorsunuz ve bazen sıkılabiliyorsunuz ama bir suçu yok. Hani yapması gerekeni yapıyor. Bir Sonic işinden bekleyeceğiniz her şeyi veriyor. O yüzden hani aynı animasyon ekibiyle tekrardan bir başka Sonic macerası izlemek isterim. Sonic Prime olmasın ismi, başka bir şey olsun. Bizim karakterlerimizi görelim. Böyle bir şey kesinlikle görmek isterim. Prime'ın haricinde. Prime işi bence bitti. Öte yandan birazcık da bu bağlamda, teknik anlamda konuşmak istiyorum Sonic Prime'ı. Dediğim gibi zaten senaryo açısından vesaire konuştuk. Senaryo çalışıyor. Efsane değil ama kendini bir konsepte oturtup başından sonuna kadar ilerleyebiliyor. Bence bu da bir başarı. İşin animasyon tarafına baktığımızda ise dediğim gibi animasyon kısmını da çok beğendim. Sonic ve arkadaşlarının hareketleri ve mimikleri oldukça başarılı, güzel anime edilmiş ve hani Sonic izliyorsunuz. Bu çok önemli bir konu. Sonic'ten, hani Sonic karakterinden çıkmıyor hiçbir karakter. Hani Sonic evreni karakterinden hiçbiri çıkmıyor. Gördüğünüz karakterler Sonic ve Sonic'in arkadaşları, gerçekten o konuda iyi bir iş çıkarıyor. Animasyon kalitesini de beğendim. Savaş sahnelerinden tutun normal hani diyalogta geçen sahneler de oldukça başarılı. Ha, eksikleri yok mu? Var. Mesela birazcık daha zaman kazanabilmek için bazı dünyaların, özellikle bu 3. sezondaki dünyanın bomboş olduğunu fark etmişsinizdir veya herhangi bir bölümü durdurup arka planlara bakın, çok fazla bir şey göremezsiniz. Genelde arka planlar boştur. Daha çok karakter animasyonlarına kasılmış zamandan tasarruf edilebilmek için. Öte yandan bazı aksiyon sekansları harbiden kötü yönetilmiş. Kamerayı nereye koyacağını pek kararlaştıramamış ekip. Böyle belli başlı sorunlar var ama işte ışıklandırma kalitesiyle, animasyon kalitesiyle bir şekilde taşınmış, çalışıyor yani, öyle söyleyeyim. O konuda bir sorun yok. Oyunculuklardan bahsedeceğim birazcık da. Oyunculuklar da oldukça güzel olmuş. Ben İngilizce bir şekilde izledim. Türkçe dublaj da vardı en son ilk sezonda ama önümüzdeki sezonlarda var mı bilmiyorum. Bakarsanız orijinal izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü harbiden her ne kadar Sonic'in seslendirme sanatçısı değişmiş de olsa, bizim Roger abimiz falan yok bu işte. Yine de Sonic izliyorsunuz. Çok güzel bir aktör seçmişler. Gerçekten Sonic'in sesini ve hal ve hareketlerini oldukça güzel bir şekilde taşıyan bir aktör bulunmuş. Gerçekten başından sonuna kadar aa Sonic izliyorum ben ya diyorsunuz. O hem mizahıyla hem ciddiyetiyle hem şakasıyla komikliğiyle Sonic izliyorsunuz ve Sonic'in arkadaşları da aynı şekilde oldukça başarılı. Shadow olsun, Knuckles olsun, Rouge olsun, hepsi oldukça iyi iş çıkarıyor. Bu konuda da oldukça Sonic Prime'ı takdir ettiğimi söyleyebilirim. Elbette bazen yabancılık çektiğiniz oluyor karakterler, özellikle Knuckles'a falan baktığınızda ama çok sorun değil. Kesinlikle taşıdığını söyleyebilirim. Müzikler konusunda birazcık tadım kaçık.
Hiçbir klasik Sonic müziğine gönderme hatırlamıyorum ben Sonic Prime'da. Belki ilk sezonda bir şeyler vardı ancak genel olarak Sonic Prime'in müzikleri oldukça sönük. Anı kurtarıyorlar. Savaş sahnelerinde olsun, duygusal sahnelerde olsun arkada çalan müzik iyi geliyor insana ama kulakta yer edecek tarzda müzikler değiller. Klasik müziklerin de lisansını mı almadınız artık, ne yaptınız bilmiyorum. Kullanmamışlar. Keyifleri bilir. Benim tadımı kaçıran noktalardan biriydi müzik tarafı. Yani ben şimdi burada Sonic Prime konuşurken işte yönetmenliktir, görüntü yönetmenliğidir, bunlara girip çok fazla canınızı sıkmak istemiyorum. Zaten çocuk animasyonu olarak işini yapıyor, dediğim gibi bazı aksiyon sekanslarını güzel kurtarabilmişler. En azından çalışıyor. Bu kadar hızlı bir karakteri de söylemiştim az önce de. Ekrana yansıtmak zor bir iş. Bir şekilde yapmışlar. Daha iyisi yapılabilir miydi? Çok daha iyi yapılabilirdi. Ama böyle bir iş çıkmış ortaya. Peki, ortalama bir iş olduğunu söyleyebilirim bu açıdan da. Bazı konularda beklentilerim vardı bir Sonic hayranı olarak. Pek çok şeyi göremedim. Öte yandan bazı şeyleri de gördüm. Neyden bahsediyorum? Çok ilginç bir cümle kurdum, farkındayım. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela 3. sezonun son bölümlerine doğru Robot Amy'nin içinden bir kuşun çıkması ve hani işte Amy'nin bu benim kişiliğim değil, benim kendi kişiliğim var falan muhabbeti yaparken oradaki gönderme çok tatlıydı. Çünkü biliyorsunuz Sonic'in orijinal ana evreninde Eggman robotların içine hayvanları koyuyor vesaire. Buna güzel bir göndermeydi. Veya 3. sezonun hangi bölümünde hatırlamıyorum ama bir bölümünde direkt olarak iki boyutlu bir Sonic oyununun kesitini görüyoruz. Her ne kadar dizi için özel hazırlanmış olsa da o bizim bildiğimiz iki boyutlu Sonic oyunlarından bir kesitti. Bu şekilde göndermeleri görmek keyifliydi ve bunlardan birkaç tane daha vardı. Her ne kadar net olarak hatırlamasam da işte Shadow falan saymıştım size. Shadow'un ben yaşayan en üstün yaşam formuyum falan demesi. Bunlar hep Sonic evreninde olan şeylerdir ve Sonic hayranlarının duymayı ve görmeyi sevdiği şeylerdir. Bunlardan biraz daha fazlasının olmasını isterdim. Mesela Sonic'in bir Super Sonic olmasını görmek isterdim veya Shadow'un Super Shadow olmasını görmek isterdim. Ya da ne bileyim bir noktada Shadow'un belki inhibitör ringlerini çıkarıp böyle tüm gücüyle saldırmasını falan görmek isterdim. Bazı böyle epik anlar istiyor insan. Çok fazla yoktu. Hani en fazla işte bu tarz sahneler, cümlelerle bir şeyler görebildik veya Metal Sonic karşımıza çıktı vesaire. Böyle Sonic hayranlarına çok fazla hizmet edemiyor ama dediğim gibi aslında Sonic'in Sonic olması bile Sonic hayranlarına bir hizmet. Çünkü böyle şeyleri görmek çok zor, bir nimettir. <laughs> Öyle söyleyeyim Sonic fanları için. Bu dönemde böyle işler bulmak zor. O yüzden tadını çıkarın. Netflix'te yayınlandı. Netflix'in elinden de böyle bir işin çıkması ilginç. İzleniyor. Başı ve sonu var. Bakalım bu ekibin elinden ben bir başka Sonic işi görmek kesinlikle isterim. Prime'i devam ettirmeseler iyi olur. Prime yeterince uzadı ve bitti. Dediğim gibi bu konuyu da konuştuk. Şöyle bir soruya cevap vermeye çalışalım. Sonic Prime en iyi Sonic animasyonu mu diye soracak olursak, hayır ama en iyilerinden biri kesinlikle. Şimdi benim de bu soruya cevap vermem birazcık zor. Çünkü ben hem Sonic Boom'u hem de Sonic X'i baştan sona böyle eksiksiz bir şekilde izlemedim. Hepsini yıllar yıllar önce parça parça izledim ve Sonic Prime kesinlikle bunların arasında yer edinebiliyor. Özellikle Boom'u vesaire hayli hayli geçiyor. Benim kişisel tercihim Sonic OVA yönünde. Ben her zaman Sonic OVA'yı daha çok sevmişimdir. Onun üstüne çıkamadı bende ama kesinlikle sizler için de üst segmentler yer alacağını düşünüyorum Sonic Prime'ın. O konuda da Sonic Prime'i övebilirim. Dediğim gibi bir puan falan vermeyeceğim. Ortalama bir iş. 10 üzerinden 7 vesaire bir puan verebilirim eğer çok istiyorsanız. Sonic seviyorsanız izlemenizi öneririm. Sonic sevmiyorsanız çok fazla size tavsiye edebiliyorum. Harika bir animasyon işi değil ama bakmakta özgürsünüz tabii ki. Elimden <laughs> geldiğince kısa tutmaya çalıştım videoyu. Sonic Prime'de konuşmuş olduk. Bakalım devamında ne olacak, ne bitecek. Tekrardan konuşuruz. Bir şeyler olursa, gelişmeler olursa. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.